Arkadaşlar bugün kuzenimle yemek yeme videosu çekiyoruz. Burada çikolatamız ve içeceğimiz var. Sütümüz. Deneyelim. 10 üzerinden kaç vereceğimizi ben Enes'i çok merak ediyorum.
Evet.
Evet, başlayalım çikolatamızdan. Şöyle bir görüntüsü var.
Evet.
10 üzerinden 10 direkt ben.
Ben de.
Yani baya baya iyi. Sütlerimize geçelim. Bunlar normal okulda aldığımız. Çalkalayalım. Arkadaşlar bu arada bunların linklerini yoruma yazıyorum. Siz de arkadaşlar yorumlar bir şeyler yazın böyle. Abi bir şey yap, abi şunu yap diye yazın, biz de yapalım. Çünkü artık videolar tükendi. Başlayalım. Ve arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet.
10 üzerinden 10.
Ben 10 üzerinden 10 bence. Hem çok
Bir değişik bir karar ver bence.
10 üzerinden olabilir. Bak neden biliyor musun? Bak arkadaşlar
Bir ya içinde çikolatanın kendisini tadıyorsun.
Evet arkadaşlar.
Mesela siz mesela gerçek bir hani çikolatalı yapıyorlar ya. Mesela benim babam çikolatacı. Orada yaptığında ben çikolatalı denedim onun iş yerine gidip. Yani aynı bunun içindeki toz, bir tane toz gibi bir şey var.
Evet.
O. Çok güzel, efsane. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Videomuzda evet.
Görüşürüz. Kendinize iyi, iyi bakın.